Uy, uyandım sonunda ya. Oynar. Neyse. Bir harita vardı bugün, onu yapacağız. Şu an üçüncü bölümdeyiz. Bu seriye ad koyacağım ya. Neredeydi? Birinci burada. Bu muydu lan acaba? Bakayım. Hmm, yok bu değildi. Buna bakmıştım ben. Başka? Arkadaşlar lan. Peki buna bakak. Aa, bu da. Evet. Lan bu da aynısıymış ya. Arkadaşlar. Tüm planlarımız suya düştü maalesef. Neyse. Bugün bu evden taşınacağım. Bakın yazdım. Çivilemişim gibi yaptım. Girme, girme. Hayır asla. Adamlar da gidecek. Nasıl açıyorum diye sorarsanız arkadaşlar, bunlara böyle basıp açmıyorum. Şu aradan koyuyorum. Açıyorum, koyuyorum nerede? Nerede? Bunlar burada kalsa mı ya acaba? Kalsın. Siyah yatağımı alacağım ben. Bu sefer de hayatta kalmadı. Yapacağız. Şunu alabilir miyim ben oradan? Moru. Eh. Aldık. Ben buraya mı koymuştum eşyaları? Yok. Burada mı? Evet. Şunları koyalım. Mink, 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 mink. Dinki minki kukuli. Keseye alsam mı acaba? Yok. Bu, bu, bu. Bu taşlar bize bayağı lazım olacak, altın. Yok, bu lazım değil. O, bu da lazım. Bu da, bu da. Tamam o zaman hadi gidelim. Görüşürüz evim, görüşürüz. Neyse. Bu köyden çıkar mıyız? Hmm, yakın. Neyse, yakın olacak. Aa, orada bakır var. Kırsam mı? Kıracağım. Kırsam mı? Bu nasıl bir soru ya? Tövbe. Kır kır kır. Kar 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 kor kor. Neyse.
Bismillah. Hadi bakalım girelim. Ne oluyor? Bazen oyun donuyor. O ağaç ev yapasım geldi. Ama ilerleyen bölümlerde yaparız, neden olmasın. Şuraya taşınsam mı? Yoksa burada mı kalsam? Oraya taşınacağım mı? Bak orada bir de dümdüz çimler kırdım mı? Harikulade. Harikulade. Öyle miydi neydi? Bunu ne kıracağım? Benim fırçam yok mu ya? Fırça. Kara büyücü. Allah Gomora bana fırça ver lan. Hey, duyuyor musun be kara büyücü? Lan ben yaratıcı moda geçtim. Tövbe. Aa, fırça vermiş. Ama artık gerek kalmadı. Şunu atalım, bunu alalım. O zaman ev yapımına başlayalım. Oo. Mağaraya yapak mı ya? Mağara demişim. Buraya. Efsane olur. İlk bir önlü yapacağım. Marvel girişi. Ta. Hmm. O zaman şunları kırayım ben. Önlü yaptıktan sonra geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Hazır mısınız? O zaman yeni turuncu bakır evim karşınızda. Dıştan bakır gibi gözükmüyor. Şeker yaptım buraya. Dıştan bakır gibi gözükmüyor ama içten. Burası çok aydınlık yapacağım bu arada. Böyle. Oh my god. Oh my. Oh my. Lan. Yaratıcılığımın süresi bitti. Neyse. Wow. Bunları kırın ta ben. Kendi yapar valla. İki saat uğraştım şu bakır kanatları yapmak için. Kanat bu arada onlar. Ya çok tatlı durmuyor mu? To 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 ton to. Dur bir. To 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 ton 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 Bu arada çok açım ya. Neyse. Kara büyücü bana bir büyü gönder lan. İçeride. Lan bu arada unutmuşum. Buraya örs eklemeyi. Bir daha geldiğimde burada büyü isteyeceğim. Büyü kitabı, yeni büyü kitabı. Ne yapacaktım ona? Ha, örs. Örs. Başka. <clears throat> Başka bu. Büyü masası işte. Bu. Bak. Tamam o zaman. Giriyorum, çıkıyorum. Büyü getiriyorsun bak. Kara büyücü. Tam oraya. Allah. Ah. Ah, durdum. Haydi bismillah bakalım. Görüyorum. Kara büyücü Allah senden razı olsun. Hadi bismillah. Bu ne? Bakayım. Ne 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 ne? Bekle okudum. Bu yana bekle. H Y H M I modları. Yani H virgül Y virgül H virgül M virgül I modları. Bismillah. Hayat. Aa, bu modlara dönüş. Hadi bakalım. Hayatta kalma moduna nasıl geri dönüyor? Hayata geri dön. Hmm, düşündürücü. Yaratıcı. Yaratıcı oldu. <laughs> Bu kadar kolay mı? Hardcore. Ölüm var, diriliş yok. Sonra macera. Dokunmak yok. Bu ne? İzleyici otura izlera. Bir de bu ünlemler ciddi diyor. Yani şöyle. Dokunmak yok. Otura izlera. Böyle. İyi şanslar, gülcük atmış kalp B S on altı. O ne alaka ya? Neyse. Büyücü Allah senden razı olsun. Hadi bakalım şunu. Böyle siyahlı. Tövbe. O zaman arkadaşlar hemen kamera arkası.
Ve başladım. Arkadaşlar, o zaman videomuzun daha sonuna geliyoruz. Bye. Bye diyeceğimi zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Şimdi diyeceğim. Ee, neydi? Biz bugün ikinci bölüm ya bu. İşte madende kasılacaktık. Zaman kalmadı falan bir şey oldu. O yüzden haritaya bakacaktık. Harita da olmadı. Taşındık, yeni ev yaptık. Nasıl? Diğer bölümler şeyler yapacağız. Hadi bakalım. O zaman bu arada benim skinim niye yüklenmiyor hiç? O zaman bir de sonraki bölüm hatta ne yapacağımızı biliyorum. Bu elimizdeki var ya rüzgar çubuğu. Bunu güçlendireceğiz. Ve daha da iyi olacak. O zaman bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Sonraki video için e, like atın, bir şey yapın, abone olun. Sağa soldan çıkan kartlara gitmeyi unutmayın. Bye bye.